Peki o dönemlerde güzellik yarışmaları sanki gerçekten hayat değiştiren yarışmalardı. Öyle bir etkisi vardı. Hepimiz tanıyorduk yani o dönem.
O dönemde evet, yani daha çok hani ailece oturup bir güzellik yarışması seyretmek falan bir şeydi yani.
Evet. Evet.
Önemliydi. Ana akım televizyonda canlı olarak yayınlanan falan bir organizasyonlardı o zaman.
Evet.
Ama ben zaten çok yoğun bir mankenlik hayatı, yani bir şey mankenliğe başlamıştım çünkü yarışmalara girmeden önce.
Hmm.
Zaten çok yoğun mankenlik yaptığım için sonrasında bu yarışmalardan sonra zaten defilelerle ilişkim belki biraz daha yoğunlaştı ya da işte defilelerin en sonunda işte gelinliği giyen model olur falan.
Hmm. Hmm.
Hani o yarışmalar sayesinde biraz o hale evrildi. Ama zaten çok yoğun çalışmaya devam ettim. Sonrasında çok da bir şey değişmedi yani.